Fly like you do it, like you high, like you do it, like you fly, like you do it, like a woman. Fly like you do it, like you high, like you do it, like you try, like you do it, like a woman. Go!
Sevgili meslektaşlarımız, sevgili perdeciler, biz Perde Satıcıları Haber Portalı bu kez sesimizi sizlere Ankara'nın Etimesgut semtinden duyurduk. Değerli meslektaşlarımız, Perde Satıcıları Haber Portalı editörü ben Emel Benli, çalışma arkadaşlarım adına hepinize hayırlı işler diliyorum ve bugün şahitliğini yaptığımız güzel bir mağazanın açılışından haberler vermek istiyorum. Değerli meslektaşlarımız, Etimesgut'un Ahimesut mahallesinde mahallemizin de adını taşıyan Ahimesut Yuva Perde bugün nihai tüketicinin hizmetine açıldı. Değerli meslektaşlarımız, Ahimesut Yuva Perde'nin sahibi Sayın Fatih Karakurt'a konuk olduk. Sayın Karakurt'u tanıyacağız efendim hep birlikte. Şu anda mağazamızın içerisinde mağazamızın açılışına dair ciddi indirimler var. Nihai tüketicilerimiz alışveriş yapıyorlar efendim. Ee, dün yani cuma, bugün cumartesi ve yarın pazar, üç gün boyunca nihai tüketicimize özel indirimler olacak bu mağazada. Efendim tarihi de hemen hatırlatalım. Bugün on sekiz Ekim Cumartesi ve iki bin on dört mağazamız şu anda resmen Ankaralı ve Etimesgutlu nihai tüketicimizin hizmetine sunuldu. Değerli meslektaşlarımız, konsepti geniş bir mağaza. Perdeden tutun da ev tekstili, çeyiz, yatak örtüsü, ee, züccaciye aksesuar grupları ile mağazamız bundan sonra Ankaralıların hizmetinde olacak. Tabii ki mağazamızın başında efendim e, mağaza sahibimiz Sayın Fatih Karakurt ile e, sevgili eşi Sayın Özlem Karakurt olacak. Tabii bu mağaza sekiz kişiye de istihdam sağlıyor. Bunu da efendim özellikle belirtmek istiyorum. Ve e, buyurun diyorum, gerisini Sayın Karakurt'tan dinleyelim. Sayın Karakurt'u hep birlikte tanıyalım. İzninizi rica ediyorum. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Sayın Karakurt, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Rabbim utandırmasın inşallah.
Teşekkür ederim.
Hayırlı bol kazançlar versin.
Sağ olun.
Ee, ailece bu mağaza size mutluluk getirsin diyorum ve e, bu güzel mağazanın, kaliteli mağazanın sahibi Sayın Fatih Karakurt kimdir?
Teşekkür ederim.
Oradan başlayalım. Biz sadece Sizin yirmi yıllık bir geçmişiniz olduğunu biliyoruz ve Ankara'nın saygın ailelerinden Karakurt ailesinin bir ferdi olduğunuzu biliyoruz. Gerisini sizden dinlemek istiyoruz.
İsmim Fatih Karakurt. Ee, yirmi yıldır yaklaşık bu mesleğin içindeyim. Baba mesleği. Ee, babamızdan öğrendik biz bu mesleği. Ee, ilerletmeye çalışıyoruz. Daha üst seviyeye taşımaya çalışıyoruz. Ee, bu dükkanı gördüm. Açmayı hayal ettim. Hayallerimi gerçekleştirdim. Bütün markaları, kaliteyi uygun fiyata insanlara tanıtmayı hedef ettim ve bunu başarıyorum. Ee, mesleğimi çok seviyorum. Ee, kaliteli, düzgün, anlayışlı e, iş yapmayı çok seviyorum. Aşığım mesleğime.
Efendim babanızı da analım mı burada? Kimdir?
Babam Mehmet Karakurt. Ee, çok eski bir çok eski bir perdeci.
Eski perdecilerden.
Hemen hemen perde e, sektörünün duayenlerindendir.
Evet.
E, bilinir, e, herkes bilir. Biz de onun e, sayesinde e, bu mesleği daha iyi yerlere taşımayı amaçlıyoruz, hedef ediyoruz.
Yani onun çizdiği yolda bayrağı elinize aldınız. Ee, ticaret ahlakı çerçevesi içerisinde götürmeye çalışıyorsunuz. Bu mağaza ile de tabiri caizse mesleğinizin şöyle altın yıllarına doğru ilerlerken taçlandırdınız. Yani kendinizi bir nevi ödüllendirdiniz. Efendim şimdi gelelim mağazamıza. Kocaman salon salomanje. Evet. Üç katlı bir mağazanın içerisindeyiz. Ve değerli meslektaşlarımız, metrekaresini Fatih Bey'e soralım mı?
bin iki yüz elli metrekare.
Evet. Maşallah, sübhanallah, Fatih Bey sekiz çalışan artı bir atölye ile konsepti geniş bu mağazada bundan sonra Etimesgutlulara ve Ankaralılara hizmet vereceksiniz.
Evet. Evet. İnşallah.
Fatih Bey, e, bizim buradaki amacımız Fatih Bey'i konuşturmak. Fatih Bey'in hayallerini, ideallerini, ailesini, e, özel hayatını da irdelemek.
Evet. Evet.
Biz istiyoruz ki tüm Türkiye'den olduğu kadar elli beş ülke üzerinden bizleri seyreden değerli meslektaşlarınız sizleri tanısın.
Evet.
Aslında bu soruları ben sormuyorum, onlar soruyorlar.
Teşekkür ederim. Tamam.
Fatih Bey evli.
Evliyim. Üç tane çocuğum var. Ee, otuz beş yaşındayım.
Evet.
Daha işin başında olduğuma inanıyorum. Daha çok büyük şeyler, daha çok büyük perde e, mağazası şeklinde E, yapmayı hedefliyorum.
Yani bir mağaza zinciri olabilir mi diyorsun?
E, mağaza zincirinden ziyade kontrol edemediğiniz iş sizin değildir.
Evet, değildir.
Ama nedir? Metrekare ilk başta ben bura çok büyük geldi. Şu an bana görüyorum yeter, yetersiz geliyor ki inşallah onu da ilerleyen zamanlarda başaracağım, yapacağım.
Yetmeyecek. Peki Fatih Bey, yavaş yavaş gidelim istiyorum. Çocukların isimlerinden başlayalım. Eşiniz çok değerli hanımefendi Özlem Hanım'ı sakın atlamayalım. Buyurun efendim, çocukların isminden başlayalım.
Ee, en büyük destekçim eşim. Ona teşekkür ediyorum. Ondan sonra kızım var on bir yaşında. İki oğlum var dokuz yaşında, yedi yaşında ve dört yaşında.
İsimleri neler?
Ee, Yağmur, Mehmet Yiğit, Tunahan.
Efendim az önce gördük, çocuklar da etrafta koşuşuyorlar. Onlar da gayet mutlular. Sizin gibi bir anne babaya sahipler. Ee, ben şimdiden onları şanslı adlediyorum. Bunu bilmenizi rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Özlem Hanım e, meslektaşınız mıydı ilk tanıştığınızda? Bu mesleğin içerisinde var mıydı? Çünkü bayağı bir işi kavramış gördük biz Özlem Hanım'ı. Ee, bayağı bir işine hakim hanımefendi. Ev tekstilinden, perdeden de anlayan bir hanım.
Ee, meslektaşımız değil, ev hanımıydı kendisi. Ama dedim e, Fatih Bey'in, Fatih'in eşi başa, başarır diye yola çıktım. Ki kendisi de hayret ediyor. Bazen evde konuşuruz falan. İki ayda dedi e, nasıl bu hale getirdin sen beni dedi.
İki ay mı oldu?
İki ayda. Dedim daha işin çok çok başındasın. Seni daha iyi yerlere taşıyacağız. İnşallah daha iyi mesleğimizi icra edeceğiz. İnsanlara daha güzel, dürüst hizmet vereceğiz.
Evet, asıl olan da dürüst hizmet, kaliteden ödün vermemek.
Evet.
Ee, nitekim siz elit bir semttesiniz, elit insanlara hitap ediyorsunuz. Ve ben şöyle de düşünüyorum Fatih Bey. Şimdi tamam, elit semttesiniz, kaliteli ürünleri satıyorsunuz ama çalışanlarınızın da bir o kadar nezih olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü onlar Fatih Karakurt'u temsil ediyorlar. Çalışanlarımız hakkında da konuşalım sizinle. Onların isimlerini de anmadan buradan geçmeyelim, bize darılmasınlar.
Olur. Çalışanlarım çok tecrübeliler. Geçmişlerine baktım. Ee, hatasız, tertemiz insanlar. Çalışmayı seviyorlar. Mesleklerini seviyorlar. Ee, dedik ki bu yola çıkarsak hep beraber çıkalım. Çıktık, başarılı oluyoruz. Çalışanlarım, e, tezgahtarım Vural Bey var. E, montaj e, ekibiden sorumlu Bekir Bey var. E, arabalardan, servis arabalardan sorumlu, depolarımızdan sorumlu Salih Bey var. Dikiş atölyemizden sorumlu Kadir Bey var.
Ee, işte yemekçimiz var, ütücümüz var, e, eş- etrafa sağa sola bakan insanlarımız var. Hepsi kendi dükkanım diyor. Ben bundan gurur duyuyorum. Aslında ben büyüdükçe küçülmek istiyorum. Ben patron zor olurum. Olmak yani e, bilemiyorum yani. Burada tıkanıyorum işte.
O zaman size şöyle yardımcı olayım mı Fatih Bey?
Tabii tabii.
Şimdi amatör ruh taşımak çok önemli.
Evet.
Siz ne kadar da yeterliliğinizi sağlasanız da bu meslekte, mesleğimizin ucunun bucağının olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz.
Evet.
Her geçen gün fabrikalarımız yenilik peşindeler.
Evet.
İki aya bir tül üretiyorlar, iki aya bir ev tekstili ürünü üretiyorlar. Yani mesleğimizin sonu bucağı yok. Şimdi dersek ki Fatih Bey evet işinin patronu oldu. Evet yeterliliğini sağladı. Ama Fatih Bey'in e, yeni ürünlere yetişebilmesi için amatör ruh taşıması lazım. O heyecanı kalbinin bir yerlerinde barındırması lazım. Şimdi e, evet patron oldum diyenleri de zaman zaman görüyoruz.
Evet.
Ama amatör ruhla bu yola çıkanların biz daha bir işine aşık, daha bir işinden bıkmadan usanmadan yol aldıklarını e, biliyoruz ve şahitlik ediyoruz. Peki Fatih Bey, bu açıklamanın ardından ben size şunu sormak istiyorum. Bu kadar insana ekmek veriyorsunuz tabiri caizse. Bir nevi Türk ev tekstilinde istihdama katkı payınız var sizin.
Evet.
sekiz kişi de olsa, on sekiz kişi de, yirmi kişi de bu küçümsenemeyecek bir rakam ciddi bize göre. Ee, neler hissediyorsunuz? O insanlar ailelerine ekmek götürüyorlar. Her bir aileyi dörder kişiden sayacak olursak.
Hoşuma gidiyor, gurur veriyor. Ee, onlar seviniyor, ben daha çok seviniyorum. Bana her zaman e, arkamda destek oluyorlar, yakalamaya çalışıyorlar ama ben kendimi asla yakalatmam. Onlar beni her zaman kovalayacak, ben kendimi yakalatmayacağım. Çünkü daha iyi yerlere gelebilmemiz için bu şart. Çalışmayı çok seviyorum. Yoruldukça yorgunluğum olmuyor. Ben seviyorum. De, açılışımızın olacağı ilk gün sabaha kadar uyuyamadım. Bayram çocuğu gibi sevinçten, sevinçten uyuyamadım.
Heyecandan.
Bu heyecan hiç bitmesin istiyorum. Ben çalışırım, çalışmayı severim.
Evet, bu sözleri sizin ağzınızdan duymak çok güzel. Şimdi ee, zaten bir mağazanın vizyonu olmalı. Misyonu da kati suretle olmalı.
Evet.
Vizyon çok önemli. Siz dediniz ya, onlar beni kovalayacaklar. Bakın vizyonlarınızdan bir tanesi siz konuşurken ortaya çıkıyor zaten. Efendim, bu kadar harika bir mağaza, bu kadar nihai tüketiciyi etrafında toplamış bir mağaza, markalara nasıl karar verdi? Yardım etti mi eşiniz Özlem Hanım? Çalışanlar, hadi abi Fatih Bey veya şu markalarla çalışalım dediler mi?
Şimdi ben e, gezerim. Gezdiğim zaman bazı noktaları görürüm.
Bugün çalıştığım marka küçümsenecek hiçbir marka yok. Dünya, Türkiye hepsini biliyor. Bugün Brillant, e, e, Karaca Home, Vinaldi, Taç, bunlar küçümsenecek bir şey değil.
Hepsi de bu mağazada mevcut.
Hepsi de bu mağazada mevcut. E, Türkiye'de sayılı, sevili e, firmalar. Ben de bunu gördüm. Sahipleri birebir tanışırız. Beni severler. Destek oldular. Teşekkür ediyorum onlara da. Ben inandım. Onlar bendeki ışığı gördüler, biliyorum. Daha da çok iş yapacağıma inanıyorum.
Peki e, bir Brillant Home aynı zamanda burası.
Evet.
Şimdi Brillant'tan başlayalım. Brillant'ın hangi ürünleri var? Sırayla gideceğiz.
Brillant'ın e, zebra perdesi var. E, tül çeşidi, fonluk çeşidi, e, rustik çeşidi, her şeyi ne isterseniz var. İşini çok iyi yapıyor. Benim hoşuma gidiyor. İşini yaptığı zaman hakkını veriyor. Tüketiciye onu biz yansıtıyor, e, sağlıyoruz, sunuyoruz. Tüketici hoşuna gidiyor. E, Brillant iyi ki var diyoruz.
Evet değil mi? Başımızın da tacı.
Var.
Hiç laf söyletmiyoruz. Toz kondurmuyoruz.
Söyletmiyoruz. İşini iyi yapıyor.
Bize para kazandırıyor. Bu bir gerçek.
Para kazandırıyor.
Kazan.
Pazar kaliteli yapıyor, güzel yapıyor, işini takip ediyor. Satması çok kolay.
Adı, adı bir marka.
Adı adı marka yani. Bu kaçınılmaz.
Şimdi Fatih Bey zaman zaman Türkiye genelinde efendim perde satıcıları haber portalı biliyorsunuz gezilere çıkar. Sizlerin sesini duyurmak üzere. Ee, bir cadde düşünün ya da bir sokak, küçük izah edeyim efendim, bir sokak düşünün. on tane perdeciden mutlaka içlerinde Brillant tabelası olan var. Brillant ürünü satan var. Brillant e, Türkiye'nin her tarafını sarmış durumda.
Evet.
E, ben şey diyorum, tatlı virüs diyorum Brillant için.
Evet, evet, aynen tatlı virüs.
Tatlı mı tatlı virüs diyorum.
Tatlı virüs.
Her yeri sarmış durumda. Bir Life tüketicisi de kapıdan girdiği zaman efendim Brillant var mı bu mağazada diye bir kere soruyorlar.
Tüketici e, markayı seviyor. Marka kaliteli ürün ürettiği zaman e, istiyor. E, Brillant'ı seviyor tüketici.
Kafadan direkt istiyor tabiri caiz.
İstiyor. İstiyor. Taca gelince tacı da çok çok seviyorlar. Tacın ürününü de satıyorum. Ev tekstilini özellikle çok istiyorlar. Kaliteli, güzel yapıyor. Karaca'ya gelince Karaca e, ev tekstili olarak trend, güzel ürünler çıkartıyor. Güzel e, işler yapıyor.
Karaca özellikle kısa süre içerisinde e, adını birden zirveye çıkarttı.
E,
Ve Karaca'nın ürünlerini incelediğimiz zaman fantezi ürünlerinden, spor ürünlerinden bir karma, kombinasyon oluşturabiliyorsunuz. Hele Karaca'nın paketleri, paket çok önemlidir nihai tüketici için. Beni çok cezbediyor.
Herkese hitap edebiliyor. Ee, yani orta kesimden tutun üst kesime kadar herkese her şey hitap ediyor. Gencisine, yaşlısına. Ee, Karaca'nın ürünleri de çok güzel. Ee, e, Vinaldi'miz var.
Ve olmazsa olmazlardan Vinaldi, kralın Vinaldi'si diyorum ben.
Vinaldi'miz var.
Ee, Ulusal Tekstil'in, Sayın Kemal Ulusal'ın e, efendim markası.
Ee, markası.
İnanın şunu diyorum hep, e, Ulusal Tekstil'in de Vinaldi üzerine çıktı.
Evet.
Vinaldi diye tanınıyor e, Kemal Bey'in ürünleri.
Evet. Evet. Kemal abimizin ürünleri çok şık, çok kaliteli, çok tarz ürün yapıyor. Ee, iç piyasaya pek eskisi gibi galiba girmiyor. Ben onu gördüm. Ama bu iç piyasada ben Kemal Ulusal'ın Vinaldi markası benim için çok değerli. Ee, onu beraber desteklerimize inşallah daha iyi yerlere taşıyacağız. Daha insanlara bunu almasını, görmesini sağlayacağız. Ee, teşekkür ediyorum hepsine.
Kralın hedefleri büyük tabii ki.
Ee, hedefim büyük. Ee, bunu başaracağıma inanıyorum ve başaracağım.
Peki e, markalar tamam. Bir numara markalarla yola çıktınız. Konsept harika. Atölyeyi neden illaki bu mağazanın içerisinde bulundurmak istediniz? Hani bazıları şu cevap verir, yerimiz müsaitti. Ee, ben bu cevabı kabul etmiyorum. Mutlaka sizin yirmi yıllık bir geçmişiniz var, daha geçerli bir cevabınız vardır bana.
Ben bunu geçmiş günlerde denedim. Ee, bizim dışarıya diktirmemiz, işte atölyemiz kendimizin olması falan. Ee, bu bir işi yapıyorsan her şeyle kendin yapman lazım.
Dört dört gelecek.
Kendin kontrol etmen lazım. Ee, ilgilenmen lazım. Yani atölyemin kendimin olmasından dolayı e, düzgün iş yapıyorum. Ee, müşteri müşteriye anında cevap verebiliyorum.
Sıcağı sıcağına.
Ee, kendimiz hayal ürününü bir, bir şey dikerken yakalıyoruz. Öyle dikme böyle dik diyoruz. Ortaya daha güzel şey çıkabiliyor. Yani bizim bu perde sektörü biraz şov. İnsanın beyninde bitiyor. Ne kadar şov yaparsak müşterinin o kadar çok e, alması e, istiyor müşteri kendisi. E, bunu da uygun, dürüst, e, güzel bir satışla e, daha hızlı yapabiliyoruz.
Ve şunu da ilave etmek istiyorum e, Fatih Bey. Bu sayede de müşterinin aklında yer ediniyorsunuz.
Yer ediniyoruz.
Aslında kendi kendinizin reklamını yapıyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Peki Fatih Bey, şimdi efendim nihai tüketiciniz size bir telefon kadar uzak. Değerli Ankaralı nihai tüketiciler, Etimesgutlu nihai tüketiciler ve efendim özellikle Ahimesut Mahallesi tüketicilerine sesleniyorum. sıfır üç yüz on iki beş yüz bir doksan beş sıfır beş Fatih Bey'in mağazasının telefonu. Efendim bir alo deyin, hatta gelin burada meraklarınızı giderin. Alışveriş şart değil diyoruz. Buradaki ferahlığı, buradaki düzeni, buradaki kaliteyi siz de görün ve yaşayın istiyoruz. Fatih Bey, peki son olarak ben şu soruyu da sormak istiyorum size. Vaktimiz olsa da sabahlara kadar sizinle konuşsak. Fatih Bey'in idealleri, hayalleri vardır. Hani dediniz ya, sahip çıkacağım kadar mağazam olsun. Ama Fatih Bey'in çalışma idealleri de vardır. Ee, Fatih Bey neler söyleyecek bu konuda?
Çalışma ideallerim, e, öncelikle insanlara çok yakın olmamız lazım. Ben bu dükkanı açarken e, yollarda çok gezdim, baktım. Ankara'nın bir ucundan bir ucuna yirmi dakikada gidebiliyoruz.
Evet, öyle bir şehirdeyiz.
Otobana yakınız. Tarifimiz, gidip gelmemiz çok kolay. Ee, küçük geliyor artık Ankara bana. Yani e, büyük bir şehir, kozmopolitik bir şehir ama insan isteyince başaramayacağı şey yok. İnşallah ben bunu başaracağım.
Kabuğuma sığmıyorum diyorsunuz kısaca.
Sığmıyorum.
Peki efendim, kabuğuna sığmayan e, Fatih Bey'in eşine diyecek sözleri var mı? Özlem Hanım'a sizin arkanızda kale gibi durmasından dolayı neler söylemek istersiniz?
Ee, eşim Özlem Hanım'dan e, teşekkür ediyorum. Çok büyük destekçim. Ee, her başarılı iş adamın arkasında mutlaka kadın eşi vardır derlerdi. Bunu ben yaşıyorum, görüyorum ki öyle.
Efendim, mutluluğunuz daim olsun.
Teşekkür ederim.
Peki değerli meslektaşlarımız da diyor ki Fatih Bey bize neler önerecek?
Değerli meslektaşlarıma önereceğim. İşimize sahip çıkmamız lazım. İşimizi sevmemiz lazım.
Başında durmamız.
Başımızda durmamız lazım. Çok çalışmamız lazım. İnsanlara güveni kazandırmamız lazım. Herkese güvenmemiz lazım.
Peki efendim, biz Perde Satıcıları Haber Portalı da şunu diyoruz. Canı gönülden hayırlı işler diliyoruz size.
Teşekkür ederim.
Efendim mutluluğunuz daim olsun. Eşiniz Özlem Hanım'la ve çocuklarınızla, çalışma yani mesai arkadaşlarınızla bu mağazadan hayırlı ekmek yiyiniz diyoruz. Hayırlı işlerin altına imza atınız diyoruz. Şunu bilmenizi rica ediyoruz. Biz Perde Satıcıları Haber Portalı her zaman sizlerin yanınızda olacağız.
Teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Değerli meslektaşlarımız, değerli perdeciler, değerli ev tekstilcileri ve nihai tüketiciler. Biz Perde Satıcıları Haber Portalı, Türk ev tekstilinin gelişimi adına nerede yenilik, nerede etkinlik, nerede açılış varsa biz oradayız diyoruz. Efendim bugün Etimesgut'un Ahimesut mahallesinden Ahimesut Yuva Perde'nin açılışından seslendik sizlere. Yuva Perde'nin sahibi Sayın Fatih Karakurt'u sizlere tanıttık. Değerli meslektaşlarımız, biz başka bir programda yine sizlerin karşınızda olacağız diyoruz ve Ahimesut Yuva Perde'nin yolu açık olsun diyoruz.
Fly like you do it, like you high, like you do it, like you fly, like you do it, like a woman. Fly like you do it, like you high, like you do it, like you try, like you do it, like a woman. Go!